Pilim ile devreme enerjimi veriyorum. Pilimizi bağladık devremize. Şimdi telefonumdan telif olmayan bir müzik açıyorum. Evet, açtım müziğimi. Mikrofonumu hoparlörüme yaklaştırdığımda LED'imin yanış hızını görebilirsiniz.
Selam dostlar, bu videomuzda sizlerle bu mikrofon ile transistörümüzün üzerinden LED'imizin parlaklığını ses ile ayarlama devresini tasarlayacağız. Şimdi malzemelerimizi bir tanıyalım, daha sonra uygulamamızı sizlerle birlikte detaylı bir şekilde yaparız. Bir adet transistörümüz var. Değeri BC548. Bir adet LED'imiz var. Ben burada LED'i 5 mm ebatlarında kullandım. Sizler isterseniz 3 mm ebatındaki LED'i de kullanabilir. İsterseniz farklı renkte bir LED de kullanabilirsiniz. Bir adet direncimiz var. Bu direncimizin değeri 120K. Bir adet mikrofon kullanacağız. Ben bu mikrofonu eski kulaklığımı paramparça ederek içerisinden çıkarttım. Son olarak 9 voltluk pil başlığına ihtiyacımız var. Transistörümün yüzü, yani yazıları kendime dönük şekilde, yani bu şekilde şöyle göstereyim, olacak halde sehpama yerleştirip işlemime başlayacağım. Transistörümü sehpama yerleştirdim. Bunun bacak bağlantılarını içeren kartı şuraya bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. LED'imi aldım masama. Bildiğiniz gibi LED'imizin iki tane bacağı var. Burada kısa olan bacak bizim eksi hattımız, uzun olan bacak da artı hattımız. Kısa olan bacağı transistörümün birinci bacağına lehimleyeceğim. 120K değerindeki direncimi masama aldım. Burada direncimin bir ucunu getireceğim. Transistörümün orta bacağına lehimleyeceğim. Diğer ucunu da LED'imin bu artı hattına olacak şekilde lehimleyeceğim.
Mikrofonumu aldım masama. Burada mikrofonumun kırmızı ve beyaz diye iki tane kablosu var. Kırmızı kablo benim artı hattım, beyaz kablo da benim eksi hattımdır. Mikrofonumun burada kırmızı kablo yani artı hattını transistörümün orta bacağına lehimleyeceğim. Beyaz kabloyu yani eksi hattını da transistörümün üçüncü bacağına olacak şekilde lehimleyeceğim. Son olarak bu 9 voltluk pil başlığımı masama aldım. Bildiğiniz gibi burada da iki tane kablo var. Kırmızı kablo bizim artı hattımız, beyaz kablo da eksi hattımız. Burada ben kırmızı kabloyu LED'imin ve direncimin birleştirmiş olduğum noktaya lehimleyeceğim. Beyaz kabloyu yani eksi hattını da transistörümün 3. bacağına olacak şekilde lehimleyeceğim. Böylelikle tüm bağlantılarımızı sağladık. Şimdi 9 voltluk pilimiz ile devremize enerji verip mikrofonumuzdan telifsiz bir müzik açıp LED'imizin parlaklığını inceleyelim. Pilim ile devreme enerjimi veriyorum. Evet, pilimizi bağladık devremize. Şimdi telefonumdan telif olmayan bir müzik açıyorum. Evet, açtım müziğimi. Mikrofonumu hoparlörüme yaklaştırdığımda LED'imin yanış hızını görebiliyorsunuz. Evet, bu uygulamamız da bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Buna benzer videoların devamı için şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.